Arkadaşlar hepinize merhaba. İzmir'den gelen paketinden zeytinyağı çıkan bu zeytinyağlı makineyi hatırladınız mı? Full modifikasyon geçirdi. Sadece görsel boya değil. Arkadaşlarımız Murat Tepe Usta'nın başlıklarını da almışlardı. Onlar da yerine takıldı. Bu vaziyette gelmişti. Biraz önce gördüğünüz vaziyete geldi. Bir sürü işlem yapıldı. Paslı parçalar çeşitli kimyasal işlemlerden geçirilip temizlendi. Bunlara zımpara ya da taş vurmak olmuyor. Parçaları bozuyor. Özel kimyasal işlemlerle resimde gördüğünüz gibi özel galvaniz kaplamalar yapılıyor. Bir daha paslanmaması için astarları, boyaları atılıyor. Daha sonra tertemiz bir hale geldikten sonra parçalar kontrol ediyor. İşte boşluklu bozuk parçalar varsa yenileri yapılıyor ve montaj aşamalarını görüyorsunuz. Bu arada benim üretimim hadde yüzüğü ile pensli kadar mükemmel hadde yaptığını burada görebilirsiniz. Kapsül takmayı kontrol ediyoruz, haddeyi kontrol ediyoruz ve ölçü 20, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde pensli kadar güzel haddeleme yaptı. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu İzmirli'yi tanıdınız mı? Bir hatırlı can dostumuzun ailesiyle bahçelerinden toplayıp yaptırdıkları zeytinyağıyla beraber buraya gelen önceki halini de sizinle paylaşmış olduğum makinenin modifiye sonrasını görüyorsunuz. Evet, evrim geçirip çağ atlamadı bu makine. Şu anda eksikleri yapıldı. Paslanmazlık işlemleri, astarları, boyaları, Murat Tepe Usta'dan almış oldukları başlıkları yerlerine yerleştirdim. Ara kesme 5 istasyona döndü. Şurada test kapatmaları yaptım. Şöyle ince ayarlardan ortası delikten ortası kapalıya doğru. Bir tane de sizinle kapatalım. Şöyle tek elle biraz sıkıntılı oluyor ama bakalım nasıl, ne yapacağız. Ön kesmemiz gördüğünüz gibi birinci istasyon, ara kesme makine sabit olmayınca maalesef böyle ayaklanınca ortada delik falan da kalıyor. Şu vaziyette, şu da son kapatmamız. Evet, makineden çıkmış hali gördüğünüz gibi. Şimdi bunu Murat Usta'nın çift fonksiyonlu ara kesmesinde tekrar ön ütüleme yaptırıp gördüğünüz gibi tüfeğe sürülecek hale getirebilirim. Ancak bende ütüleme teşkilatı gayet güzel olduğu için böyle bir şeye gerek duymuyorum. Şimdi kovan ucunu hafifçe yağlayalım. Yine Murat Tepe Usta'nın SP serisi başlık. Şuradan Yine tek elle hafif bir ütüleme yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kalite Radius. Eski bir şimşek makineden böyle bir efsane oldu. Bu hatırı gönülü yüksek arkadaşımıza ve İzmir'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Makine İzmir yolcusu. Önceki resmini de sizlerle paylaşacağım. Modifiye böyle yapılır. Sadece boya değildir modifiye. Şimdi yıllarca bu makineyi ellemeseniz bile bir yerini paslandıramazsınız. Aynı böyle saat gibi çalışmaya devam eder. Görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize merhaba. Dün ben iş yerinde yokken bir kargo paketi geliyor. Kargo bizim buraya İzmir'den misafir oluyor. Çok sevdiğimiz, kendisine değer verdiğimiz grup ailemizden bir arkadaşımızın. Paketi açtığımda hatır gönül çok kıymetli bir hediye olduğunu düşünüyorum. Kendisi ailesiyle beraber kendi bahçelerinden topladığı çok cinsli zeytinlerden kendiler gidip başında durarak yaptıkları Ege'nin seçkin zeytinlerinden yapılmış zeytinyağını zahmet etmiş, buraya da göndermiş. Bu arada bu yaşlı delikanlı full modifikasyona geldi buraya. Murat Tepe ustamızın parçalarını da almışlar. Kendileri şöyle bir ön montaj denemişler ancak bu makinelerin de şu modifiyeden çıkanlar gibi bir duruma gelmesi için buraya gönderdiler. Buna da paslanmazlık işlemleri yapacağız. Söktüğümüzde varsa yorgun pimler, parçalar, onları değiştireceğiz. Sonuçta bildiğiniz fırtına gibi buradan gidecek. Makine genel anlamda yaşlı ama fazla kullanılmış çok dinç bir makine. Kendilerine de çok şanslı olduklarını söyleyeyim. Çünkü her ne kadar görseli çok etik durmasa da şase hemen hemen hiç yıpranmamış. Bu makinenin en azından bana ulaşan bazıları hurda durumda, ayağa kalkmaz durumda uğraştıran makineler gibi uğraştırmadan çok kolay bir şekilde toparlanacağını düşünüyorum. Yine bitmiş halini de ileride sizlerle çalışmasını bunun paylaşırım. Şimdiki halini unutmayın. Şöyle eksiklerini falan tamamlayacağız. Bu ihtiyar delikanlı fabrikasından çıktığı durumdan daha iyi bir halde ve çok daha yüksek performansta 5 istasyonlu bir fırtına olarak İzmir'e geri dönecek. Kendisine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Buraya kadar geldiğine göre buradan gidişini de zaten daha önceki makinelerden hepiniz biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendisine de bu ince düşüncesi için çok teşekkür ederim. Bunun Bir zeytinyağı olmasından çok ailesiyle kendi bahçelerinden, evlerinden toplayıp kendileri için yaptırmış olduğu yağı buraya göndermesi de çok ayrı bir incelik. Sağ olsunlar.